Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerin karşınızdayım. Ünlü oyuncumuz Erkan Meric izleyicileriyle konuşurken onu sevmeyen bir izleyicisi ona bir yorum yaptı. Erkan Meric buna çok sinirlendi ve sinirlerine sahip çıkamadı. Aniden küfür etti. Bundan sonra ise Erkan Meric birkaç saat sonra fanlarından özür diledi ve sinirlerine e, sahip olamadığını, sakinleşemediğini söyledi. Fanları da onu çok anlayışla karşıladı ve ona destek verdiler. Biz de bu olaya çok üzüldük. İnşallah bu olay tez unutulur da Erkan Meric yine eskisi gibi hep güler. Ve bu olay magazinde büyük bir olay yarattı ve hala magazinde bu olay belli ve biliniyor. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Sağ olun.